Kendimize güveniyoruz ve kazanacağımızı düşünüyoruz. Teşekkür ediyoruz bize bu imkanı sunduğu için. Buradan sevgiler yolluyoruz.
Çocuklarımızı buraya turnuvaya getirdik. E, mahalle ligine e, katıldık. Okuldan takımlar çıkardık. Güzel zaman geçireceklerine inanıyorum. Bunun için de e, belediye başkanımız Yücel Yılmaz'a katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Çocukların spor yapmasına imkan sağladığı için.
Biz bu mahalle liginden çok iyi sporcuları arkadaşlarımızın tespit edeceğini düşünüyoruz. Voleybolda, basketbolda ve futbolda. Önceden tek branş gidiyorduk ama bu sene voleybolcular ve futbolcular da aramızda. İnşallah hayırlı güzel bir sezon olur ve kazasız belasız birçok maçla sonuca gideriz.